Dream League'un 2019'dan herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dream League'un 2019 oynayacağız. Neden 2019 oynayacağız? Çünkü ben buna çok emek verdim arkadaşlar. Dünyanın topçusunu aldım. Cristiano Ronaldo, Luka Modric, Quaresma, Casemiro, Mesut Özil, Marcelo, Dani Alves, Pepe ve Petr Cech. Yani bu futbolcuları toparlamam bayağı bir zaman aldı. O yüzden hala oynuyorum. Rakibimiz Arsenal. Ve şimdi karşılaşma başlasın öyleyse.
And we're off.
Başlama vuruşunu Arsenal yaptı.
Mkhitaryan. He did really well there.
Pepe
Pepe.
attı pasını Marcelo'ya. Marcelo Quaresma'yı oynadı.
Quaresma.
Quaresma. Quaresma gidiyor.
At his feet. This player is the opposition.
Quaresma. Bir deli pas geldi Ronaldo'ya.
Passing there.
Olmadı.
Defender could be in trouble here.
Ronaldo oradan kaçamadı.
To Xhaka.
Casemiro takip ediyor. Yakalayabilecek mi? Ve yakaladı. Casemiro attı Luka Modric'e.
It's with the striker.
Luka Modric gole doğru gidiyor. Luka Modric ve gol!
No messing about there. Clean finish.
Ateş Game Arsenal karşısında 1-0 önde arkadaşlar. Bu arada kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olun arkadaşlar.
Play. I wonder how that goal's going to affect this game.
Siz abone oldukça böyle oyun videoları atmaya devam edeceğim ben kanalda çünkü.
Won't be. To Xhaka. Oh, look at that showboating. Mkhitaryan shoots.
Bu arada ben Dream League'un çok ciddi bir oyuncusuyum.
By Cech. That great save.
2018, 19 ve 2020 oyunlarının hepsini oynuyorum.
Well taken by the goalkeeper.
Oynadım.
He chooses to throw this one out. Mustafi. What an opportunity. Here's Suarez.
Allah kahretsin, bir gol yedik.
And quietly so. Great stuff.
Suarez.
And it's anyone's bet with play go now.
Olsun, olur böyle şeyler.
It's with the striker, Ronaldo.
Cristiano Ronaldo aldı şimdi topu.
Great skill from this. Oh, it's a clear
Bir çalım denemesi, penaltı. Penaltı, penaltı, penaltı. Penaltıyı kaleciye kullandırayım mı? Kırmızı kart Suarez hak etti bence.
Oh, it's a straight red.
Çünkü gole gidiyordum ben orada.
Here we go then. Can he finish it?
Penaltıyı kaleciye kullandıracağım. Petr Cech'e.
Tam ortaya atacağım. Umarım yer. Ve yedi. <laughs>
Down.
Peter Cech'in golüyle Ateş Game 2-1 önde Arsenal karşısında.
Player on that great goal. And we're back underway, but how will this team respond? Lichtsteiner. Lichtsteiner. Now this could be
Arsenal etkili gelme çabasında.
Lichtsteiner.
Ama defansım kale gibi.
Has a crack. Check save.
Korner.
Let's take another look at that wonderful.
Cech'ten güzel bir kurtarış geldi.
Now, can they make something of this? Modric.
Luka Modric.
Modric.
Tekrar onda ilk yarı bitti.
Get as much action.
Evet arkadaşlar, ilk yarı sonucu Ateş Game 2, Arsenal 1.
It's 2-1 here.
Ronaldo'nun vuruşuyla ikinci yarı başladı. Topu erken kaybettik.
Mkhitaryan. What a good decision there.
Dani Alves harikasın ya.
Ronaldo. Ball's crossed the line, it's out of play.
Marcelo aldı topu.
Possession. And now they'll try and break.
Ronaldo'ya bir pas gider mi? Gitmedi.
Defender now, Lichtsteiner.
Olsun.
Mkhitaryan. Oh, determined challenge there.
Mesut Özil.
Ronaldo.
Ronaldo efsane bir çalım yaptı. Ronaldo izin vermediler.
Oh, wonderful trickery here. Quality defending there.
Arsenal defansı çok sağlam kapandı.
Great pass across the width of the pitch there. He's so skillful on the ball.
Şimdi Mesut Özil prese doğru gidiyor. Mesut, Mesut.
Really well there.
Harikasın Mesut. Ve Ronaldo'ya bir ara pası gider mi? Ve gitti derken olmadı.
Defender then back on the ball.
Oradan Luka Modric'e önü bomboş. Luka Modric yazar.
The shot's on.
Aa.
Throw in here.
Arsenal defansı çok sağlam.
Players then warming up on the touchline.
Pepe. Buraya attı.
And that will take the pressure off.
Ronaldo'ya gitmedi. Marcelo. Quaresma.
Quaresma. They're holding on to Manchester and not long to go.
Dani Alves.
Can they seal the game?
Ve top Arsenal'da Mesut Özil.
5 tackles. Can they
Casemiro. Quaresma. Quaresma. Ronaldo'ya bir pas. Olmadı.
With a great tackle. Mkhitaryan. Oh, well timed.
Luka Modric'ten bir çalım.
Skill there. And he hits it.
Şut! Ve kaleci kornere çeldi.
I'm looking forward to seeing that great save again.
Pozisyonu tekrar izleyelim arkadaşlar. Modric buradan çalım attı. Şurada şutu çekti, kaleci kurtardı.
Bence bu korner vuruşunu buradan Casemiro kullansın.
And that one swung into the box. He showed a bit too much to the opposition there.
Ve bunu aldı. Özil.
That's the final.
Ve ikinci yarıda bitti arkadaşlar. Arsenal'ı kendi evimizde 2-1 yendik.
Oh, fantastic effort from him.
Bir maç daha yapalım sizlerle arkadaşlar. Manchester City.
The players can't complain about the atmosphere. It is absolutely buzzing here. The next 90 minutes should be captivating. Silva.
City etkili geldi.
Oh, with the shot.
Marcelo karşılıyor. Offside. Gol oldu ama gol geçersiz. Offside. Pepe. Attı pasını Dani Alves'e.
Alves.
Dani Alves. Marcelo.
Here's Quaresma.
Attı Quaresma'ya. Ronaldo'ya bir pas.
What a well-timed tackle.
Ama Ronaldo'ya geçit yok.
They've got Otamendi.
Quaresma aldı.
Ronaldo.
Ronaldo'ya attı.
Great skill from this player.
Ronaldo Luka Modric'e bir pas. Modric bir çalım.
Shot's on.
Şut ve az farkla avut.
He's almost celebrating so Let's take another look at that.
Olamaz. Luka Modric beni çok şaşırttın.
Have to sharpen up.
%100 gol pozisyonuydu. Gol pozisyonu kaçtı.
Striker's ball.
Bir kontra atak. Aman Allah'ım, atağa bakın. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo ve gol.
And rightly so. Great start.
Ronaldo takımını ve kendisinin birinci golünü attı. Manchester City karşısında 1-0 öndeyiz arkadaşlar.
Respond. Silva. That's good link up play.
Marcelo prese gidiyor. Marcelo harikasın. Luka Modric.
Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo bir çalımı yaptı ve ilerliyor.
Oh, that was nice.
Ronaldo. Gelir mi oradan?
Great chance here.
Korner.
Let's see that one again. Whipped in.
Quaresma. Ronaldo bir rovaşata denemesi, avut. Güzel vurdu ama avut.
Another look at that. Sané. Tackled by Marcelo.
Marcelo aldı. Ronaldo bir ara pası. Quaresma'ya gider mi? Gitmedi.
Timed and good defending.
Evet, Mesut Özil.
Rich. Ronaldo!
Ronaldo.
Saved by the keeper.
Harika bir vuruş.
I'm looking forward to seeing that great save again.
Marcelo'nun vuruşunda taç taşa gitti.
Sané. Striker's ball.
Dani Alves ya. Defansım var ya, bel kemiği.
Casemiro. There's the whistle.
İlk yarı sonucu 1-0 öndeyiz arkadaşlar. Reklam girdi. Reklam geçti.
It's time for the second half to engage.
Mesut Özil. Luka Modric'e gitmedi. Modric prese devam ediyor. Bıraktı.
And with the defender now.
Manchester City'ye nefes aldırmıyoruz bu arada arkadaşlar.
Nicely played.
Casemiro'dan harika bir kayma. Ve Ronaldo'ya bir pas olmadı. Ronaldo topu takip etti. Ve bir çalım yine olmadı.
What a well
Mesut Özil kaptı topu. Mount aldı. Bir orta.
Modric.
Modric'e geldi ama kaybetti.
It's with the defender now.
Ronaldo bir pres. Ve pres sonuç verdi.
Striker's ball.
Casemiro.
Casemiro. This team
Modric'e. Modric. Ronaldo. Ronaldo Quaresma'ya. Quaresma girdi içeri. Şut! Az farklı avut. Ateş Game çok güzel yaklaştı ceza sahasına. Çok tehlikeli girdi. Ama golle buluşamadı.
Played wide. Looks like the opposition are still trying to get back into the
Pepe. Attı Mesut Özil'e. Mesut.
determination.
Quaresma. Luka Modric. Tekrar Quaresma. Casemiro. Marcelo.
Back on the ball.
Ronaldo.
Oh, he did really well there.
Kaptan. Buru aldı.
Sané.
Ve top Manchester City'de. Ceza sahasında tehlikeli geliyorlar.
Aguero shoots.
Şut ve Petr Cech.
Try harder to get past him. He chooses to throw this one out.
Marcelo. Dani Alves. Quaresma. Attı pasını Ronaldo'ya.
Otamendi with a tackle. Now De Bruyne.
Ronaldo kaptırdı. Mesut Özil prese doğru ilerliyor.
This is Silva.
Ve Cech. Cech'ten harika bir kurtarış ve kornere gitti.
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep out.
Evet, bu son atak arkadaşlar.
Let's take another look.
Bu atağın sonucunda maç bitecek.
Oh, there's an opening here. Well taken.
Cech, harikasın Cech.
Ve 90 dakika bitti arkadaşlar.
By a single goal.
Arsenal ve Manchester United'ı yendik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala hala abone değilseniz lütfen kanala abone olun. Diğer videolarda görüşmek üzere.